Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şeytanın düşmanlığı 16. bölümde okumaya devam ediyoruz. Şeytanın insana sızma yollarını anlatan bölümde dördüncü konu, bu huylardan biri de elbise, ev, mobilya ve süs düşkünlüğüdür. Dördüncüsü, şeytanın insana sızma yollarının dördüncüsü, bu huylardan biri de elbise, ev, mobilya ve süs düşkünlüğüdür. Şeytan, insanın kalbinde süse düşkünlük olduğunu görünce bu yoldan tohum atar ve tohumlarını yumurtlamasını sağlar. Şeytan böyle şeylere karşı zaafı olan kimseye durmadan yeni evler yapmaya, yapıların duvar ve tavanlarını türlü türlü geleneklere göre süslemeye ve odalarını genişletmeye çağırır. Çeşit çeşit kıyafetler ve binek hayvanlar ile bezenmeye, süslenmeye, özenmeye davet eder ve insanı ömrü boyunca bu çeşit arzuların esiri halinde tutar. Zaten bu yolda şeytan insanı bir kere kandırdıktan sonra ikinci bir sefer onu ele almasına gerekmez, yani uğraşmasına gerekmez. Çünkü bu zaaflardan biri diğerini çeker ve kulun ömrü doluncaya kadar da bu yolda yürür. Nihayet günün birinde şeytanın yolunda ve doyumsuz arzuların emrindeyken ölüverir. Böyle kimselerin akıbetinin kötü olmasından korkulur. Allah hepimizi korusun sevgili dostlar. Bu konuda Allah dostlarından örnekler vardır. Mesela İbrahim Ethem Hazretleri gibi hayatını okuyup onların hayatı, onların hayattaki nasihatlarını dinlemekte fayda var. Şeytanın insana sızma vasıtalarının dördüncüsü bunlar, huylardan birisi de elbise, ev, mobilya ve süs düşkünlüğü konusunu işledik. Başka bir sohbette buluşmamız dileğiyle.